Turnike nedir? Gelin bu ilk yardım terimini tanıyalım. Turnike, ciddi kanamalarda hayat kurtaran bir ilk yardım uygulamasıdır. Amaç, kan kaybını önlemek için kan akışını geçici olarak durdurmaktır. Genellikle kol ya da bacak gibi uzuvlarda şiddetli ve durdurulamayan kanamalar da kullanılır. Peki nasıl yapılır? Turnike, yaralı bölgenin beş on santimetre yukarısına, tek kemikli bir bölgeye uygulanır. Geniş bir bez ya da turnike bandı bölgeye sıkıca sarılır. Gerekirse bir çubukla burularak kanama durana kadar sıkılır ve sabitlenir. Turnike uygulandığı saat mutlaka not edilmelidir. Çünkü uzun süreli uygulamalar dokuya zarar verebilir. Turnike sadece hayati tehlike durumlarında uygulanmalı, mümkün olan en kısa sürede profesyonel tıbbi yardım alınmalıdır. Unutma, turnike bir ilk yardım tekniğidir, tedavi değil. Detaylar için web sitemizi ziyaret edebilir, bu tarz bilgiler için sayfamızı takip edebilirsiniz.